Bugün gene misafirlerimiz var. Onur burada. Eşlerimiz burada. Ön kamera biraz sorunlu galiba ya. Şöyle ön kamerayı şey yapalım bakalım. Heh, şimdi biraz düzeldi. Bakalım kimler gelecek. Eşimizi, dostumuzu görebileceğiz. Bildirim gidecek mi acaba? Normalde bildirimin gitmesi lazım.
Bakalım.
Gelmiyor değil mi bildirim?
Yok, şu an bildirim gelmedi. Geldi.
Geldi mi? Kalite nasıl? Bir bak bakalım.
Geldi.
Seni gördüm zaten direkt. Geldi mi? Kalite nasıl? Bir bak bakalım.
Güzel.
Seni gördüm zaten. Evet, iyi değil mi kalite?
Güzel.
Ama sadece şu anda kimse gözükmüyor. Bir dakika bekleyelim.
Güzel görüntü ya. Baksana.
Evet. Arkadaşlar, misafirlerimiz geldi sağ olsunlar, bize yardım ettiler. Biraz sohbet ettik köpeklerle ilgili, doğal yaşamla ilgili. Onlarca mesaj geliyor. Hocam illa yıllar önce kangal tanıtım videoları vardı. Bunu güncel olarak bir videolar, birkaç tane daha video çek. Kangal tanıtımı, kangal standartı, fiziki özellikleri, karakteristik özellikleri. Bunlarla ilgili hep talep var. Bunları da yavaş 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 anlatacağız, açıklayacağız. Tecrübemizin, araştırmamızın, dilimizin yettiğince bunları size aksettirmeye çalışacağız. Onur'la onu konuşuyorduk. Onur kardeşim burada, hemen göstereyim. Bu ara kuyruk, köpeklerin kuyruk kalınlığına, postuna biraz kafayı taktı. Onunla ilgili epey konuştuk. Aleykümselam. Selahattin Özkutmaz. Ben de ona dedim ki Onur, çok teferruattan ziyade kuyruğunda bir eksiklik gördüğün, kuyruğunda bir böyle incelik gördüğün köpeğe hiç bakma, analiz bile etme dedim. Postunda eğer kaba tüy anlatılabilir. Dilimiz sürçtü. Ama cıbır tüy anlatılamaz dedim. Onun için bir köpeğin, yerli bir köpeğin eksiklerini en önce post verir.
Gel kızım.
Post. Postlu olan, postunda sıkıntı olan hiçbir köpeğe analiz bile etmene gerek yok dedim.
Gel. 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 Gel.
Yıllardan beri bunu söylüyorum.
Gel.
Bir şey daha sordu onun. Dedi ki hocam bu simsiyah kafalı köpekler var. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun dedi. Ben gene yıllar önce dediğim şekilde aynı şeyleri aktardım. Eğer kafa rengiyle vücut rengi arasında tezatlık, ani keskinlik varsa bunda da bir sıkıntı var dedim. Yani bu ne demek oluyor? Kafa simsiyah, vücut biraz açık. Bunu da kesin araştır. Bu köpeğin kesinlikle soyunda yabancı genetik vardır dedi. Kesinlikle vardır arkadaşlar. Köpek koyu renk olabilir ama vücut rengiyle kafa renginin birbirine okşaması lazım. Yani çok zıt olmaması lazım. Bu tarz köpeklerden yıllarca uzak durdum. Araştırma gereği bile yapmıyorum artık. Kafa rengi genel rengi okşayacak. Çok aşırı bir farklılık olmayacak. Hele kafa renginde komple siyah kafayı kabul etmedim. Eğer vücut koyuysa onu kabul edebiliriz. Vücut rengiyle kafanın rengi birbirine yakınsa, çok aşırı tezatlık, keskinlik yoksa onu kabul edebiliriz. Ama ben simsiyah kafalı, vücudu açık ama simsiyah kafalı köpeklerin her zaman bir sorun teşkil ettiğini, yerli diyemeyeceğimiz bir kan hattına sahip olduğunu devamlı anlatıyorum, anlatacağım da. Bununla birlikte post sadece anlattığımız post sadece Kangal'a özgü bir post değil arkadaşlar. Bütün çoban köpeği olarak dediğimiz Anadolu'daki bütün köpeklerin fiziki tüy standartlarının aynısıdır. Vücudunu koruyabilecek posta, kaba posta sahip olması gerekir. Bir köpek ne kadar çok formda, kangal formunda olursa olsun postunda sıkıntı varsa, bu sıkıntılar nedir? Çok böyle kibar şey olması, göze çok hoş gelmesi, pırır pırır parlaması, elinize tuttuğunuz zaman yumuşacık olması, bunlar benim için köpeklerin büyük bir post sorunudur.
Bir sarımsak soğan.
Bunlar da kesinlikle göz ardı edilmemesi lazım.
Bunu silmem lazım hemen bir sarımsak.
Yani bir köpeğe, yerli köpeğe ne kadar tüyünü yıkarsanız, temizlerseniz temizleyin, böyle bir sertlik, bir kirlilik gözükür temiz olsa bile. Yani doğayı okşayan bir tüy, bir o sert Tüy, post kalınlığına
Sarımsak da iyiymiş ha.
Çiğ sarımsağı ya.
sahiptir. Ama ben devam diyorum.
Ama çok pahalı.
Böyle ele yumuşak pamuk
Kaç para?
1000 lira.
gibi gelen
Öyle mi? Geçen 120 idi.
tertemiz gözüken, yumuşak gözüken postlar devamlı kangal köpeği veya yerli çoban köpekleri statüsünün dışındadır arkadaşlar.
Sen gelene ya.
Bunları bilmek için, yani az çok bir fikir sahibi olabilmek için müneccim olmaya gerek yok.
1 milyar Ama kırgınlığı var.
Zaten devamlı diyoruz.
Ha?
Gözü yerli köpek, kangal köpeği olsun, akbaş gözü okşayacak, güven verecek.
Alın kessin içeride. Nereden ya? Orada
Sebepsiz agresiflik yapmayacak, sebepsiz sağa sola saldırmayacak, sebepsiz sürüyü aldığın zaman 3 köyde geçsen, 4 köyde geçsen o onur, o bak onu agresifliğini anlatıyor. Şimdi yayla yayla gezen sürüler var.
Anladım.
Şimdi iyi hem kangal olacak hem her geçtiği köyde bütün köpeklere saldıracak. Bu köpek yaşamaz. Bu köpeğin sahibine çok faydası olmaz. Bu köpeğin geleceği olmaz.
Hmm.
Tehlike esnasında diğer köpeklerle ilgili kendini dik tutabilmesi gerekir. Ona göre reaksiyon gösterebilmesi gerekir. Bunu hiç dillendirmiyor. Yani hiç bunu konuşmuyoruz. Konuşulması gereken çok önemli noktalardan birisi. Mesela buranın yüksekleri yaylalarda en az atıyorum 50, 60, 70 tane sürü var. Ayrı ayrı. 60-70 tane sürü var.
Bak kısım.
Şimdi iyi, o zaman köpeğimiz ne yapacak? Bütün sürüdeki köpeklerle tek tek boğuşması mı gerekiyor? Boğuşması bize göre standarttan uzaklaştıran sebepsiz bir reaksiyondur. Yani orada boğuşacak, burada boğuşacak, şurada boğuşacak.
En sonunda ölecek.
Yani ne olacak? Ne kadar iyi olursa olsun o köpek yani bir şekilde bir sıkıntı yaşayacak. Sahibini de sıkıntıya sokacak. Biz sadece olduğumuz yerde köpekleri tanıtmıyoruz. Ulaşabildiğimiz her yerde, ovada, dağda, bayırda, aleykümselam, aleykümselam. Hepsini anlatmaya, göstermeye çalışıyoruz. Analiz edip bunları aktarmaya çalışıyoruz. İyi köpek, iyi kangal köpeği sürüye, yaylaya çıktığı zaman sebepsiz yere diğer köpeklerle dalaşa girmez arkadaşlar.
Çobanını öldürttürür.
Dalaşa girip diğer sahibini, diğer çobanlarla, diğer sürü sahiplerini hasım yapmaz.
Ya.
Yapmaması gerekir. Bu ne olur?
Yoksa çobanı sahibini öldürttürür.
Bunu yapıyorsa zaten çoban köpekliğinden çıkar. Bırak kangalı, çoban köpekliğinden çıkar.
Yani oraya buraya saldıran köpeklerin kangal karakteristik standartları dışında olduğunu herkese aktardım, aktarıyorum. Yani bir anlamı yok bunun. Başka sürüye, yani ne bileyim yaylaya çıkıyoruz. Diğer sürü köpeklerine devamlı dalaş halinde, boğuş halinde devamlı yara alacak. Ne kadar çok faydalı olacak bu? Muamma. Onun için her zaman diyorum, kangal köpeği insanı kolay kolay ısırmaz. Kangal köpeği insana sebepsiz saldırı yapmaz. Kangal köpeği çoluğa çocuğa hiçbir şekilde agresiflik yapmaz. Hiç tanımadığı çocuk kangal köpeğine binsin ıh demez. Ama ıh diyorsa bir sıkıntı vardır. Ha havlar ama ben şunu söyleyeyim, hiçbir bizim bünyemizde iyi dediğimiz hiçbir köpek kimseyi ısırmadı. Onur. 20 seneden beri.
Yani hocam görüyoruz ha. Niger bizde, Niger hamile olmasına rağmen
Heh.
yani 3 aydır bizi tanıyor.
Müdahale etmeni istiyor. Şey yapıyor.
Yani tabii tabii.
Yani bu çok ayrı bir şey arkadaşlar. Ya o zaman biz iyi dediğimiz köpeklerin hiçbirinin kimseyi alan koruma yaptığını ama kimseyi ısırdığını görmedik. Önüne durduğunu mesela dayı ben adamlar mal kaçakçılığı yapmış, odun kaçakçılığı ve yukarı çiftlikte 5-3 kilometre yukarıda adama vurup yıktığını duydum. Ben gidince adam yatmış kalmış oraya ama vurmuş yani, ısırmamış. Onu da sezer adamın ne yaptığını, art niyetini, suç mu yapıyor, ne yapıyor, hırsız mı onu bilir köpek. Ya bilmek zorunda zaten. Biz boşuna efsane olarak bu köpekleri dillendirmedik. Yani iyi o zaman bu tarz şeyleri ekstra fazlalıkları olmak zorunda yerli çoban köpeklerin ki bunları efsane boyutuna sokalım. Ya Mustafa Saygıdeğer biraz önce videosunu attım. Onu izlersen görürsün kurt kafayla Nazlı'yı. Yani arkadaşlar onun için ben öyle insana har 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 sebepsiz yere dışarıda saldıran, ısırmaya çalışan köpeklerden de kangal formuna sokmamızı doğru bulmuyorum. Nedir mesela ama karakteristik sertlik olarak diğer ırklar biraz daha serttir. Mesela tam işte eski akbaşlar, dağ köpekleri biraz daha serttir. Kangal bunlara karşı daha ılımlıdır.
Hı.
Daha sakindir. İnsanı hiçbir zaman hedef olarak görmez arkadaşlar. Kim ne derse desin. Ben de diyorum ki mesela bana diyor hocam bekçilik, ha, kangallık bekçilik yapamam ama bir Akbaş da Karadeniz dağ köpeğinin bekçiliği kadar yani biraz daha ılımlıdır diyorum.
Evet.
Herkese bunu anlatıyorum ama sürüye koyacaksan koy abicim. Teşekkürler. Tekrar ayrı çeker atarım.
Gelip bilgi aktarımı sizden öğreniyoruz.
Teşekkürler Sezai Eren. Ya biz de yani bizim de çok eksiklerimiz var.
Yani araştırıyoruz, ediyoruz. Bilen abilerimizden öğreniyoruz.
Biz bilgi aktarılmadığı sürece değersizdir.
Hmm.
Tecrübe, insan insana veremediği tek şey tecrübedir. Bunu yaşayıp öğreneceksin. Ama bilgi çok farklı bir şeydir. Bilgi aktarılmadığı sürece hiçbir anlamı, değeri yoktur. Biz de elimize kendi araştırmalarımız, emeğimiz, çalışmamız, tecrübemizin sonucu elde ettiğimiz kişisel olarak bilgileri sizlere aktarmayı bir görev biliyoruz. Bir sorumluluk biliyoruz. Onun için bu bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Biraz daha bilgilendirici videolara ağırlık vereceğim arkadaşlar. Bununla ilgili ama tekrar söylüyorum. Kangal köpeği insanlara kolay kolay ısırmaz. Ama ne yaparsınız? Eğer akraba kanını çok girerseniz, ne kadar ırkı saf olursa olsun, ırkında bir şey bulamazsın geçmişinde. Aa, iyi köpek, iyi kangal ama akraba kanı D o köpeğin karakteristik özelliklerin dışına çıktığı, olumsuzlukları, olumsuz bir takım şeylerin var olduğunu görürsünüz. Bu da akraba kanının çok girmesi. Akraba kanı sadece fiziki olarak bozukluk yapmaz. Halbuki zaten hiç de yapmayabilir. Çok nadirdir fiziki bozukluk. Onları görüyoruz mesela ama karakteristik bozukluklar yapar. Genlerinde taşıdığı o bizim olumlu efsane dediğimiz o olumlu özellikleri hepsini siler. Ortaya olumsuz farklı farklı sebepsiz reaksiyon, aşırı adama saldırma veya tam tersi özgüven sıkıntısı, sıradan köpeklerden korkma, sahibi olmadan hiçbir iş yapamama gibi özellikler, olumsuz özellikler gün yüzüne çıkabiliyor arkadaşlar. Yani mesela böyle bununla ilgili bir iki durum oldu. Hocam işte daha bak 20 sene şu köpek kangal, şu köpek kangal, dedesi kangal, nenesi kangal. Ama dedim diyorum yani bu sıkıntı peki eşleştirmeleri gözden geçirelim dediğimde eşleştirmelerde en az 2 defa akraba kanının değdiğini görüyoruz ve gene bu dediklerimiz teyit ediliyor. Yani akraba kanı değdikçe, değdikçe, değdikçe bana dediler ki hocam ellerinde niye 5 tane 6 tane kanatlıyla çalışıyorsun? Sıkışmamak için. Sıkışmamak için 4-5 tane kanatlını elimizden çıkarmıyoruz arkadaşlar. Akraba kanı değmemesi için. Kıyısından köşesine. Bununla ilgili mesela bir defaya mahsus yavrusunun yavrusunun yavrusu veya yavrusunun yavrusu kendine benzemeyen bir tiple çok uzaktan bir kez bir hakkınız vardır. O da elinizde artık eski köpekleri kaybediyorsunuzdur. Bir kez bir hakkınız vardır. O da torununun torunu veya torunun yavrusuyla ilgili.
Onunla ilgili de ayrı bir video yapalım arkadaşlar, Zerdeva ile ilgili. Bize verdiğiniz destekten, değerden dolayı çok hepinize ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımla birlikte hepinize selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Gel bakayım kızım, gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Gel kızım.
Bu da bekliyoruz Karabey'den. İnşallah.
Ha kurt köpeğinin, kurtla kangalların herkes benzerliklerini söylüyoruz ya. Kesin, keskin, net ve şaşırılacak birbirlerine benzemeyen farklılıklarını anlatacağız arkadaşlar. Bu da bomba gibi bir gündeme düşecek diye düşünüyorum. Yaşadığımızı, gördüğümüzü anlatacağız. Duyduğumuzu değil, yaşadığımız araştırmalarımız, uygulama ve teorikler sonucu ortaya çıkan bilgileri aktaracağız. Şovsuz, sansürsüz. Sizin verdiğiniz, yazdığınız yorumlar bizim için çok önemli, hassas, çok abonemiz var. Kendini geliştirmiş, belli seviyede çok abonemiz var. Yazışmalardan, yorumlardan bunları herkes çok rahatça görebiliyor, anlayabiliyor. Hepinize onun için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizler olmasanız bilgilerimiz bozuk, yani hiçbir anlam ifade etmez. Onur'a da teşekkür ediyorum. Onur'da şu anda Duman'ın yavruları var. Onur merakla, Onur bize video atacak, ben de size atacağım arkadaşlar.
Merakla bekliyoruz. Daha gözlerini açmadı. Nazar değmesin. Az kendini toparlasın.
Nazar değme, kendilerini kurtarsınlar. Bomba gibi yavrularla geri dönüyoruz.
İnşallah.
1980'ler 70'lerin yavruları olacak bak bunlar.
İnşallah paylaşacağız.
Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gitsin. Çoluğunuz çocuğunuzun, hepimizin sağlığı hep iyi olsun. Verdiğiniz değer bizim için anlatılmaz önemli. Verdiğiniz bize ilgi tarifsiz önemli. Çok, yani bunun bir tarifi yok. İyi ki varsınız. Onurlu ve gururluyuz. Sizler sayesinde varız. Cuma Arslan çok
Fazlıcan eve mi?
Yok, arabada uyudu.
yorumlara artık ara vermemeye çalışacağım.
Dürümü falan arabada duruyor. Belki uyanınca yer.
Çünkü yetiştiremiyorum arkadaşlar ama bundan sonra biraz daha hassas olacağım.
Ne yapıyorsunuz? Gidiyor mu? Ciddi mi ya?
Gidelim ya.
Bütün yorumlarınız bizim için çok önemli.
Abi 10 numara, az daha oturun ya.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ağır ağır gidelim.
Sağ olun.
Şey tam şey.
5 dakika.